Şam'ın düşüşü. Zaten düşmüş Şam. Şam düşeli 50-60 sene olmuş. Baas rejimi orayı düşürmüş. Bir ekalliyetin eline geçmiş. Geçmiş olsun, kaybettiniz arkadaşlar. Siz kaybettiniz. Kaybetmeye de mahkumdunuz zaten. Kaybedeceksiniz de. Çünkü siz akan tarih nehri içinde hiçbir zaman yiğit bir biçimde İslam aleminin bir parçası olarak cihad etmediniz. Suriye'nin geleceği bundan sonra bize nasıl bir şey çıkaracaksa şimdiden daha kötü olmayacak Türkiye açısından. Burada çatır çatır Türkçe konuşan Halepli çocuklar Türkiye'nin bayrağını sallıyorsa bundan siz niye rahatsız oluyorsunuz? Deli misiniz, nesiniz ya? Şimdi sokakta bu egolu egolu böyle böyle gezen çocuklara dön bak. Türkçe konuşmayı mı biliyorlar Allah aşkına? Konuşulan şeyi de anlayamıyorlar bunlar. Arkadaşlar Türk müziği bir elitler müziği falan değil yani, yapmayın. Adem Baba'nın da müziği, çarşının, pazarın, esnafın da müziği. Alışveriş mevzuunda bazı muzır şeylerin alışverişinin yapıldığı bir saha haline geliyorsa biz gençleri uyuşturucudan kurtaracağız diye sokakta istediğimiz kadar lise köşelerinde, mezarlık ağızlarında falan torbacı kovalayalım. Adamlar artık bunu pizza kutularında evlere servis yapıyorlarmış bu şeyleri. 2-1 Beşiktaş kazanacak tabii canım. Bu da çok ciddi bir analiz. <laughs> Ama kazansın ya, Beşiktaş da kazansın. Kıyamam Beşiktaş'a ya.
Hocam bu haftanın en önemli gündemi Halep'ti.
Evet.
Suriye'de muhalifler 7 yıl sonra yeniden Halep'i geri aldı. Hama ve Hums da geri alındı ve muhalifler şu an Şam'a doğru ilerliyor. Halep Kalesi'ne Türk bayrağı asıldı. Yani muhaliflerin bu operasyonun arkasında Türkiye var deniyor. Halep Kalesi'ne Türk bayrağı asıldıktan sonra da özellikle Türkiye'de birçok muhalif de bunu yanlış buldu. Halep'te ne işimiz var? Bu Türkiye'ye zarar veriyor gibi yorumlar yapıldı. Siz nasıl yorumlarsınız hocam?
Yani sadece kuzeyden, Halep'ten değil, bak bu sabah itibariyle artık Dera'da da, ki burası Şam'ın güneyinde, İrdib'in doğusunda bir şehir. Burası da artık muhaliflerin eline geçti. Görülen o ki Şam arada kaldı. Yakında Şam düşebilir dedi ya Cüneyt Özdemir. Şam düşebilir. Arkadaşlar şimdi ben bir gün dersteyim, talebeyim o zaman. İngiliz bir hocamız var ve tarihin evrelerini falan anlatırken Orta Çağ'ın bitişini nasıl adlandırıyoruz dedi. Ben dedim ki The Conqueror of Constantinople dedim. Yani İstanbul demiyorum. Viyana Üniversitesi'nde talebeyiz canım, oradaki şey o. Hoca durdu baktı, dedi ki arkadaşımız bir Türk olarak buna conquer diyor. Yani fetih diyor. İstanbul'un fethi diyor. Biz fall diyoruz dedi. Yani Stephen Runciman'ın kitabı var, biliyorsunuzdur. Fall of Constantinople diye. İstanbul'un düşüşü. Siz bir şeye düşüş olarak yaklaşıyorsanız oradaki pozisyonunuz oradandır. Yani oraya yoksa fetih olarak döner bakarsınız. Dersiniz ki buranın alınması yahut ele geçirilmesi, zapt edilmesi neyse, ama pozisyonunuz oradansa buna düşüş olarak bakarsınız. Biz İstanbul'u fethettik. Buna İstanbul'un işgali diyen solculara denk geldim. Türk solcusu. Niye arkadaşlar, ne güzel fethettik bak, 34'ten plakası var, Zeytinburnu var, <laughs> Ümraniye var, Bağcılar var. Şaka bir yana.
Alaaddin Yavaşça var. Ne güzel şarkısı var değil mi Hicaz? Boğaziçi Şen Gönüller Yatağı. Biliyorsunuz değil mi Alaaddin Yavaşça Doktor Bey? Pırıltılar oynaşırken sularda, ötüşürler martılar kuytularda, Tarabya'da, Bebek'te, Üsküdar'da. Böyle bir şarkıya. Bak fethetmeseydik olmayacaktı bunlar. Neyse, bunlar işin latife tarafları bu. Doktor Alaaddin Yavaşça'ya da Allah rahmet eylesin. Ne tarafta olduğunuzu ortaya koyarsınız. Buradaki beyanlarınız bunu ortaya koyar. Şam'ın düşüşü. Şam zaten düşmüş Şam. Şam düşeli 50-60 sene olmuş. Baas rejimi orayı düşürmüş. Çıkmış yani oranın ahalisinin, halkının elinden çıkmış. Bir ekalliyetin eline geçmiş. Şimdi zannediyorlar ki biz burada mezhepçilik yapıyoruz. Nusayri bir azınlığın ehli sünnet bir çoğunluğa tahakkümüne karşıyız. Yo babacığım, benzer bir şey Irak'ta da vardı. Irak Baas'ında da Tikritli ehli sünnet olan bir Saddam oradaki Şiilere zulmediyordu. Biz yine bunun da karşısındaydık. Oradaki Baas rejiminin de karşısındaydık. Buradaki temel kaygımız bizim mezhep falan değil ki. Yani Baas rejimi dediğin şey premodern bile değil ya, tamamen saçma sapan bir şey, bir baskı rejimi. İcat edilmiş bir şey, iğrenç bir şey yani. Bu yıkılacaktı ve yıkıldı. Bunun da bir vakti merhunu vardı. Bunun da bir eceli vardı. Bunun eceli geldi. Şimdi Beşar Esad'ın o makyajlı fotoğraflarına, makyajlı imajına bakıp da aa ne temiz adam, bak karşısında da cihatçılar var diyerek burayı tezif etmenin bir alemi yok. Suriye'nin öz halkı kendi özgürlük mücadelesine verdi. Üstelik 7 düvele karşı verdi. İran'a karşı verdi, Rusya'ya karşı verdi, İsrail'e karşı verdi, Amerika'ya karşı verdi, verdi oğlu verdi. Türkiye'de birkaç reaksiyon çıktı. Bu reaksiyonlardan birincisi elbette Türkiye'de de Rusya'ya, İran'a gönülden bağlı kimseler vardır. Özellikle İran'a gönülden bağlı olanların kimler olduğunu biz biliriz. 80'lerden kalma İslamcılar vardır bunların arasında bir kısmı. O yıllarda takılmış kalmıştır yani. Ben hiç Allah'a şükür hayatım boyunca ne İrancı oldum ne İrancılığa sempati duydum. Böyle bir dönemi yok hayatımın yani. Çevremdekilerin de yok. Çok şükür biz Alaturka bu topraklarda kaldık. Merkezimiz buradan. Buradan yola çıkarak konuştuk. Ve fakat bu arkadaşlar da çevremizde oldu. Fatih'te büyüdüm canım ben. Fatih muhiti var ya, burada oldu bu arkadaşlardan da. Mektepte de oldu, çevrede de oldu. Oturduğumuz, çay içtiğimiz, çorba içtiğimiz, top oynadığımız arkadaşlardan da oldu, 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 oldu. Bunların bir kısmı şimdi hakikaten mahzun ve üzgün. Bu bir gönül bağlılığının neticesi. Bunlar İrancı. Deli misin nesin? Bu topraklarda doğdun, büyüdün. Bu toprak, bu ülkenin vatandaşısın. Türkiye'ci olsana. Türkiye'ci olmak kadar güzel alternatif mi var? Bu kadar onurlu, şerefli, haysiyetli alternatif mi var? Deli misin sen? Bir ikincisi, siyasal analizlerini anti-emperyalizm üzerinden yapanlar var. İşte mesela geçen hafta dedik, yani memlekete büyük hizmet etti dedik. Doğu Perinçek gibi ulusalcılarımız var, Vatan Partisi var. Bunlar anti-emperyalist bir diskur üzerinden Türkiye'nin istikbalini Çin'le, Rusya ile yakınlaşmakta, BRICS'le yakınlaşmakta görmekteler.
Tamam, bu bir analiz. Doğru analiz, yanlış analiz. Burada da ben bunların bir siyasal analizden yola çıkarak bunu menfi karşıladığını görüyorum. Fakat bir de şu var. Bunlar için kesinlikle bunu söylemiyorum bu arada. Yani bu çocuklar da vatanperver çocuklar, gencecik çocuklar, çakı gibi çocuklar. Bunlara da bir şey demiyorum. Fakat üçüncü bir güruh var ki bu güruh Rusya'nın bizzat Türkiye toprakları içinde, İran'ın bizzat Türkiye toprakları içinde beslediği bir güruh. Bunları besliyorlar. Yani bunlar paralı, ajan gibi çalışan adamlar canım. Onların kalemini sallıyorlar. Onların diliyle konuşuyorlar. Bunlar var. Bunlar bir tarafa. Bunları alıyoruz. Bir de Türkiye'deki mezhepçiler var. Bunlar kendi mezheplerinin gayreti için yapıyor. Bu da başka bir mevzu, bahis. İşte mesela 14 diye bir haber sitesi var, görüyorsun. Böyle şeyler yapıyor durmadan. Geçmiş olsun, kaybettiniz arkadaşlar. Siz kaybettiniz. Kaybetmeye de mahkumdunuz zaten. Kaybedeceksiniz de. Çünkü siz akan tarih nehri içinde hiçbir zaman yiğit bir biçimde İslam aleminin bir parçası olarak cihad etmediniz. Ehli salibe karşı, İslam alemine karşı çıkanlara karşı. Şimdi dönüyorlar, diyorlar işte 30 senedir her yerde ehli Şi'e cihad ediyor, şu yapıyor, bu yapıyor İsrail'e karşı. Ya geç onu. İran'ın paramiliter güçleri oldunuz. Dünyanın her yerinde, Lübnan'da, Yemen'de, şurada, burada. İran adına savaşıyorsunuz. Hadise bundan ibaret. Bunun ötesinde bir şey yok. Buna da çok güzel bir dini sos buldunuz. Harp ediyorsunuz ama kaybedeceksiniz. Bir diğer hadise de maalesef asırlık sıkıntımız, gönlü bizden olmayan, bize karşı olan bir güruh var Türkiye'de. Bunlar ne yaparsan ne edersen mütemadiyen memnuniyetsiz, senle benle arası mütemadiyen açıklardır. Bunlar da bir başka güruh olarak hani Türkiye Avrupa Şampiyonası'nda şampiyon olsa kutlayamıyor falan futbolda. Dolar düşüyor, yüzü asılıyor falan. Niye o düştü bu durup dururken diyor. Muhtemelen belki de para yatırmıştır dolara, bilmiyorum. Belki de ondan yatırmış, asıyordur. O kadar da emin değilim de. Ama neticede bu toprakların hayrına bir şey olduğu zaman biz bunlardan müsbet bir refleks göremiyoruz. Şimdi burada Halep Kalesi'ne Türk bayrağının asılması müsbet bir şey midir, menfi bir şey midir? Teenniyle yaklaşmamız lazım. Çok gaza gelmememiz lazım. Bu tarz şeylerde gaza gelen kaybeder. Fakat bizi mutlu eden 2-3 şey var. Bunlardan bahsedelim. Bir, Suriye'de kimler kaybetti diye bakalım. Suriye'de kimler kaybetti Onur abi? PKK kaybetti. Kaybediyor ve kaybedecek. Tamamen kaybetmedi. Hala var. Fakat biz oraların da kaybedildiğini onlar açısından göreceğiz İnşallah. PKK kaybediyor. Buraya PKK üzülüyor şu sonuca. Efendim siz PKK'nın önünü açıyorsunuz diye sözde çok zeki zeki analiz yapanlar var ya. Ya hiçbir şey kafanız çalışmıyorsa <laughs> dönün bir bakın PKK'ların buna nasıl reaksiyon verdiğini. Adamlar kuduruyorlar canım. Girdiler Tel Rifat'ta onların tünellerinin içine. Aldılar, ellerinden aldılar. Zihri zeber ettiler. Beş paralık ettiler. Daha da beter edecekler. Çünkü şimdiye kadar çok şımarıkça davrandı orada PKK'ya mücavir kesimler. Bunlar bunun hesabını verecek. Nasıl verecek? Kan kanla vermesin inşallah. Ama siyaseten versin. Ama verecek. Birincisi PKK kaybetti. İkincisi kim kaybetti? İran mutlak bir biçimde kaybetti. Bu Türkiye açısından pozitif bir şey midir? Türkiye açısından çok pozitif bir şeydir. Başka kaybeden kim oldu? Esed rejimi kaybetti. Esed rejimi kimdir? Esed rejimi PKK'yı besleyen, büyüten, semirten topraklarında, ondan sonra başımıza bela eden, Abdullah Öcalan'ın kendisinde ikamet ettiği, adam Şam'da yaşıyordu yani uzun yıllardır. Sonra oradan kaçtı Kenya'ya da oradan paket edildi hatırlıyorsanız. Esed rejimi budur, bir başka rejim değildir yani. Şimdi bunun kaybetmesi Türkiye'ye de mutlak olarak karşıt. Hala haritalarında bizim Hatay'ın yer aldığı falan bir rejim. Bu rejimin kaybetmesinden biz niye mutsuzluk duyalım? Ve kısmen kaybeden de Rusya oldu. Mutlak olarak kaybettiği kanaatinde değilim. Ben Rusya'nın bu süreçte anlaşmadan çıkacağı kanaatinde değilim. İran'ın mutlak kaybettiğini düşünüyorum. Şimdi bu kaybeden tarafları dönüp baktığında bunlar Türkiye'nin rağmına çalışan taraflar. Bunlar kaybettiler. Şimdi bunların kaybetmesine niye üzülür insan? Dolayısıyla bunların kaybetmesi müspet bir şeydir. E peki şimdi o Halep'te Türk bayrağını sallayanlar senin gibi cahilleri, safları kandırmak için, gaza getirmek için. Ha oldu, ben de senin gibi saf değildim de hemen gaza geldim. Arkadaşlar bir, Suriye'de bundan sonra her ne olacaksa, Suriye'nin geleceği bundan sonra bize nasıl bir şey çıkaracaksa şimdiden daha kötü olmayacak Türkiye açısından. Birincisi budur. Yani bu düzenin değişmesi birincisi müspet bir şeydir. İki, Suriye'yi halk idare edecek inşallah. Niyazımız odur. Bölünmeyeceğini, yani böyle de bir projeksiyonu var Amerika'nın. Burada 3 devlet öngörüyor ama biz bölünmeyeceğini umut ediyoruz. Suriye halkının ülkesine sahip çıkacağını umut ediyoruz. Bu savaştan da galip çıkacağını umut ediyoruz. Bölmeden, parçalamadan burayı idare edeceğini düşünüyoruz. Şimdi bunlar Türkiye ile iyi mi geçinecek, kötü mü geçinecek? Bize nasıl davranacak? Köprüyü geçene kadar ayıya dayı mı dediler? Bundan sonra bize daha mı kötü davranacaklar? Bilmiyoruz. Henüz sınanmadı. Fakat ne olursa olsun bundan sonraki düzen şu ana kadarki düzenden iyi olacak. Bu müspet karşılanacak bir şey ya. Hani bunda menfi karşılanacak bir şey yok. İşte efendim terör örgütlerine alan açıldı. Arkadaşlar siz bize dalga mı geçiyorsunuz? Yani Suriye zaten 10 küsur senedir terör örgütlerine alanın açıldığı bir pazardı. PKK'nın YPG adı altında cirit attığı bir pazardı. Rakka'da Amerikan melununun IŞİD'i kurdurduğu, DAEŞ'i kurdurduğu bir pazardı. Değil mi? Yani hiç ortada bir şey yoktu da birdenbire Suriye halkı, Halep'in öz ahalisi, Hama'nın, Humus'un öz ahalisi kendi topraklarına sahip çıktı, kendi evlerine döndü diye teröre alan açılacaksa kapatalım gidelim bu dükkanı. Böyle saçma sapan analiz olmaz. Şimdi bir diğer analizde, bu beyin çatlatan analizlerden birisi. Efendim siz böyle yapıyorsunuz, İsrail'in ekmeğine yağ sürüyorsunuz. Orada kapı gibi Esed vardı. Esed yıkılırsa eğer İsrail'e alan açılacak burada. Amerika'ya Alan açılacak. Allah Esed'in kapı gibi olmadı. Kartondan kaplan oldu orada da Esed hiçbir şey değil. Esed hiçbir şey değil. Suriye'nin şu an bütün meşru güçleri Esed'e karşı harp ediyor. Asıl güç bunlarda. Abi saçma analizleri bırakın bir kenara Allah'ınızı severseniz. MGK toplantısı çıkışında yapılan açıklamada ne yer alıyor bir dikkat edin. Meşru muhalefet deniyor. Türkiye'nin tezi budur. Burada bir meşru muhalefet var. Şimdi bu meşru muhalefetin burada güç kazanması Suriye'nin güç kazanmasıdır. Bunların bir köşeye sıkışması falan değil. İşte efendim burada şunlar vardı, bunlar vardı falan vardı, bilmem ne unsurlar vardı. Ya arkadaşlar her yerde her türlü unsur var. Regülatörü kimin elinde tuttuğu, kimin nereye çekip çevireceği süreci. Ve şunu da göz önünde bulunduralım. Türk bayrağı sallanmış, sallanmamış bir dünya hikayeler anlatıyorlar bize. Ya burası vekalet savaşlarının en vahşi şekilde yürüdüğü bir alan 10 küsur senedir. Değil mi? Çok vahşi bir vekalet savaşı süreci görüyoruz biz burada 13-14 senedir. Herkes herkesin bayrağını salladı. PKK'lı melunlar Amerika'nın bayrağını da salladı, Rusya'nın bayrağını da salladı, yeri geldi Esed'in bayrağını da salladı, ötekisi bilmem nenin bayrağını salladı, berikisi bilmem nenin bayrağını salladı. Burada çatır çatır Türkçe konuşan Halepli çocuklar Türkiye'nin bayrağını sallıyorsa bundan siz niye rahatsız oluyorsunuz? Deli misiniz, nesiniz ya? Senin benim herhangi bir mesuliyetim yok ki bunda. Adam diyor ki benim gönlüm senle birlikte, senden yana. Ve Hakan Fidan'ın açıklamalarını da hatırlayalım. Biz bu adamlarla birlikte yaptık şimdiye kadar Zeytin Dalı Harekatı'nı, Bahar Kalkanı Harekatı'nı vesaire şeyleri. Özgür Suriye Ordusu bizimle omuz omuza harp ederken pek çok şehit verdi. Şimdi yani PKK'ya, YPG'ye güveneceksiniz. Bunları müspet karşılayacaksınız. Bu adamlara şüpheci yaklaşacaksınız, cihatçı diyeceksiniz. Biz de sizin yaptığınızı analizden sayacağız, öyle mi? Saçmalıyorsunuz sadece. Sadece saçmalamıyorsunuz. Bir kısmınız da hıyanet içindesiniz. Hainsiniz. Açıkça hainsiniz. Burada Türkiye'nin çıkarını değil, Türkiye karşıtı olan her şeyin çıkarını hesaba katıyorsunuz. Ve bize derin derin analizler anlatıyorsunuz. Hiç kimsenin aklına gelmeyecek komplo teorileri. Efendim bu aslında Amerika'nın hesabıdır, İsrail'in hesabıdır, şuyun hesabıdır, buyun hesabıdır. Bizi yine kandırıyorlar. Allah Allah. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de dün kuruldu zaten. Burada hiçbir akıl yok, hiçbir analiz yok. Sahadan yana hiçbir bilgi yok. Tamamen cahil, hiç kimsenin bilmediği bir şey. Sahada hiçbir gücü yok. Şu an Suriye'de an itibariyle İran'ı da kısmen Rusya'yı da bir kenara bırakınız. En güçlü devlet şu an itibariyle Türkiye. Bununla da gurur duyacaksınız. Duymuyor musunuz? Duyamıyorsunuz. Duymasınlar da zaten canım. Onlar da mı gurur duysun bununla? Onlar da bununla gurur duyuyorsa bir sıkıntı var demektir. Yani kalbi bu devletten, bu bayraktan, bu milletten, bu vatandan yana çarpmayan adamlar bununla gurur duyarlarsa bir sıkıntı var demektir. İyi ki duyamıyorsunuz. Tebrik ederim. Çok kıymetli bir pozisyonunuz var. Buna da karşı olun. Tebrik ediyorum sizi. Buyurun.
Hocam, müzik uygulaması Spotify 2024'te en çok dinlenen şarkı listesini yayınladı. Türkiye'de de en çok dinlenen müzik Ela Yedikapon, Batuflex, bir de Narko diye 3 kişinin oluşturduğu grubun söylediği Cıstak Cıstak şarkısı.
Allah canımı alsın. Ne adını duydum ne şarkıyı duydum. Cıstak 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 cıstak. Böyle bir şey mi?
Ben de hiç duymamıştım hocam şarkıyı.
He.
Ofisteki arkadaşlar biraz bahsetmişti. Ben de bir açıp dinledim, baktım. Çok ilginç bir şarkı hocam. Şarkının içinde küfür var, argo var, kadının aşağılandığı birçok kelimeler var. Klipte de öyle bir imaj oluşturulmuş ki işte paranın, markanın ve bir şeyler tüttürmenin fiyakalıymış gibi gösteriliyor. Akla şu geliyor, topraklarda daha iyi şarkılarda yapılıyor. Mesela az önce birinci soruda bir mırıldandınız bir şeyler.
Ama lütfen o Alaaddin Yavaşça onu itle köpekle mukayese eder miyiz?
<laughs> Yok, mukayese değil hocam.
Allah ruhu revanı ferahnak olsun.
Öyle müzikler yaparken şimdi neden böyle müzikler daha çok dinleniliyor?
Ya Allah aşkına Onur abi, burada toplumsal çöküş işte, görüyorsun bunun sebebini. Bunun sebebinin sebepleri de ayrıca tartışılır. Şimdi sokakta bu egolu egolu böyle böyle gezen çocuklara dön bak. Türkçe konuşmayı mı biliyorlar Allah aşkına? Türkçe anlayamıyorlar bile bak. Konuşmak ayrı bir şey. Yani konuşamıyor diyelim. Konuşulan şeyi de anlayamıyorlar bunlar. Buradan bu çıkıyor. Malzeme bu. Bak, ahşap kıymetli bir şeydir biliyorsun. Mesela ben Viyana'da mobilyacılık yaptım talebeyken dedim ya, anlatıyordum arada sırada. Her türlü şeyini yapıyorduk. Şimdi mesela tik ve abanoz ikisi kıymetli ağaçlar. Kendi içinde yağı vardır bunların. Tabii yağı. Bu sebeple çürümez bu. Mesela tik mobilyayı koy dışarı. Yağlama bırak, o gümüş rengi olur. Zaman içinde çok güzeldir. Çok zarif bir şeydir o. Ama çürümez o ağaç. Niye çürümez? Onun içinde bir yağ vardır. Bu sebeple bunu Portekizliler zamanında Endonezya'da plantaj ormanlar dikmişler. Bu ağaçları yetiştirelim tiki. Niye? Gemi ve liman yapımında kullanılacak. Çürümüyor çünkü suya karşı salabetli, direngen değil mi? Hal böyle olunca bu ağaçlar var. Mesela abanoz da, o kapkara güzel abanoz ağacı var ya, Madagaskar'dan gelen o ağaç. Abi onun da değişik bir yağı var. Çok dayanıklı bir ağaç. Bir yandan da bizim kavak var işte. Kavak dediğin şey. Bu arada ben kavağı gördüm mü gözüm dolardı biliyor musun? Avusturya'dayken. Abi Avusturya'da kavak mavak yok. Bilmez adamlar kavak. Rumeli'ne doğru geç. Türkiye'ye doğru gelirken daha Macaristan'da başlar kavaklıklar. Bizim olduğumuz yerde. Abi kavağı gördü mü hışır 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 hışır. Kendimi memlekette hissederdim. Ben çok severim kavağı ama biliyorsun İstanbul'daki kavakların çoğunu da kestiler haklı bir gerekçeyle. Alerji sebebidir de kavak. Çok sporlu bir ağaçtır. Çok spor üretir yani bahar mevsiminde. Şimdi kavağın kütüğünden bir şey olmaz. Kavak anca ne yaparsın? İşte köylerde dam yaparsın falan. Yahut ne bileyim telgraf direği yaparsın. O da muvakkaten bir yere kadar iş görür falan filan. Böyle işler görürsün. Yoksa kavaktan mobilya olmaz abi. Hani herhangi bir mobilyacıya girip de mesela ceviz ağacından mobilyamız var diyor adam. Göğsünü gere gere ceviz efendim bu falan diyor ya. Efendim bu kavak ağacından bir masadır diye bir şey duydun mu? Duyamazsın çünkü kavak gözünü sevdiğim kurban olduğum kavağı o yani. Böyle dediğim gibi ben kavağı çok severim. Arsız ağaçtır da. Kabak neyse sebzeler aleminde kavak odur. Lap diye büyür birden falan. Hızlı bir biçimde. Bizim insanımız, bu memleket çok kıymetli bir orman. Bu memlekette cevizi de var, kayını da var, meşesi de var, falanı da var, filanı da var. Fakat arsız kavaklar istila etmeye başladı bu ormanı.
Burada ekseriyet şimdi, hani ben bir ara bir Alman atasözünden bahsetmiştim programda hatırlıyorsan. Man sieht den Wald vor lauter Bäumen nicht diye bir Alman atasözü. Karşımızda o kadar çok kavak var ki ormanı göremiyoruz abi şu anda. Malzeme bu, yani malzeme, ham maddemiz bozuluyor giderek. Bunların da talepleri, hayatla ilgili talepleri bu yani. Sanat dediğin şey de neticede, hadi gel seninle bir ilk mektep münazarası yapalım. Sanat sanat için midir? Sanat halk için midir? Geçiniz yani bizatihi sanatın kendini icra ettiği de bir hakikattir. Sanat da kendini icra eder. Bunlar böyle ucuz şeylere talip olabilirler. Bu ekseriyet de olabilir. Ekseriyetin talebi de bu olabilir. Önemli olan şey memlekette şudur. Bir nüve kalacak, bir azınlık kalacak ve bu azınlık bir şeyi varlığını sürdürecek. Buradaki handikap ne? Gördüğüm handikap şu. Maalesef Türk müziğiyle alakadar böyle çok kabiliyetli gençler görüyorum. Bunlar da böyleler abi. Arkadaşlar Türk müziği bir elitler müziği falan değil yani, yapmayın. Adem Baba'nın da müziği, çarşının pazarın esnafın da müziği. Hani böyle çok efendim ben kimsenin anlamadığı artık bir asilzade beyzade olarak elimde tambur bir şeyler icra ediyorum. Siz de bundan anlamazsınız havalarında geziyorsunuz ya. Zarf ile mazrufun tetabuku diye bir şey var. Büyüklerden öğrendiğimiz kıymetli bir düsturdur bu. Yaptığın müzik, icra ettiğin o sanat bu tavrı kaldırmaz. Bu tavır bu sanata yakışır bir tavır değil. Bu tevazuyu, mahfiyeti talep eden bir sanattır. Burada böyle kibirle, egoyla, sadece burada değil canım. Mesela tarikat dediğin şey çok yüce, müberra bir kurumdur. Biz tasavvuf müesseseleri, bunların lokalleri olan tekkeleri, bunların müesseseleşmiş olan kurumları olan tarikatleri severiz. Burada tabii memlekette ekseriyetle şu anda vitrin önünde olanlar Nakşibendiye, Halidiye tarikatleri. Bunların da kendilerine mahsus uygulamaları var. Büyük hürmetlerimle, hiçbir hürmetsizlik edemem. Ve fakat bundan ibaret değil. İstanbul'un kendine mahsus bir tekke terbiyesi var, tarikat kültürü var. Şimdi dönüyorsun bakıyorsun, burada Turuk Aliye'nin temel talebi ne? Tezkiye-i nefis, tahliye-i ruh, tasfiye-i kalp. Bunlar değil mi? Bu üçü bize anlatılan şeyler. Bir de törpüleyeceksin artık. Kenardaki o budakları mudakları törpüleyeceksin. Adam gibi kütük haline getireceksin adamı ki ondan sonra işlenebilsin. Mesele bu. Büyüklerden duyduğumuz bu. En azından ben denizin. Abi bu kişinin egolarının kendisine kurduğu tuzakların farkına varmasına sebebiyet vermesi gereken bir yoldur tarikat. Şimdi dönüyorum bir bakıyorum İstanbul'daki bazı kendisine tarikat olarak adlandıran yapıların müntesiplerine. İşte efendim diyor şöyle burun da böyle yani şuraya da bir şeyler koymuşlar. Burun böyle ucuna bülbül konar. <laughs> Ego tavan. Efendim diyor biz tabii biraz diyor elit bir şey olduğumuz için yani falan filan. Hadden aşmış, zıddına inkılap etmiş. Ya sen tam bunun tam tersi olarak tam tersi bir iddiayla ortada yok musun adam? Kuruma büyük hürmetim var bak. Ve fakat böyle tiplere denk gelir olduk. Türk müziği de böyle yani. Ez cümle şunu söyleyelim.
Spotify'dan açıldı mevzu. Ucuza talip çoktur ya, ucuza talip çoktur. Eskiden beridir çoktur ucuza talip. Üzen şey şu, eskiden ucuzumuzun bir kalitesi vardı. Şimdi ucuzumuz iyice kalitesizleşti, iyice sanallaştı. Gerçekten bizi yakında sanırım hapla besleyecekler. O filmlerdeki gibi. İyice hususiyetlerinden arındı. Şimdi daha kaliteli şeyleri yapacak, daha kaliteli şeylere talip olacak bir kitleyi görüyoruz. Bunların da refleksleri farklı. Benlik çağı, ego çağı, herkesin eksibisyonist taleplerinin maksimum olduğu bir çağ. Eksibisyonist, teşhirci ama bilerek eksibisyonist diyorum. Teşhirci dediğimde bedeni teşhiri anlaşılıyor. O yüzden kullanmıyorum. Varım diyor yani. Ben varım arkadaşlar, bakın buradayım diyor. Bu bir iddia. Bu iddiaya ihtiyaç var mı? Yok. Olmak zorunda mısın? Olmak güzeldir, var olmak güzeldir. Izhar etmek zorunda değilsin. Maalesef belli şeylerin varlığını sürdürmeye çalışanlar var. Bunlara selam olsun. İnşallah bunlar da bunun ruhuyla uygun bir biçimde yaparlar. Ne yapalım? Zatı gitti, hayalinin kuluyuz yani bu saatten sonra. Badel harabı Basra ağlayıp duruyoruz abi, ne yapalım? Biz de ölürüz bir gün, geçer gamımız kederimiz ya. Bizden sonrakiler düşünsün, ne yapayım? Ben en azından bir devre görenleri gördüm yani.
Hocam, sosyal medyaya yaş sınırı tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de gündeme geldi. Bununla ilgili dünya uygulamaları inceleniyor. Türkiye'ye uygun modeller gelişmek için de bir komisyon kuruldu. Yaş sınırı kaç olacağı henüz belli değil. Ancak hükümet 16 yaş itibariyle sınırlandırılması üzerinde duruyor. Siz ne düşünüyorsunuz hocam?
Yani şimdi tabii tahrikkar bir konu. Sosyal medya sadece insanların birbirleriyle haberleştiği, bir yerlerden haber aldığı yahut kendilerini beyan ettiği bir mecra olsa buna göre konuşuruz. Fakat adı üstünde medya, medyum yani aracı. Nelere aracılık ediyor? Alışverişe aracılık ediyor mu abi? İlişkilere aracılık ediyor mu abi? Ediyor. Haberleşmeye aracılık ediyor mu? Ediyor. Toplumu yönlendirmeye aracılık ediyor mu? Ediyor. Bunun gibi 20 kalem sayabilirsin nelere aracılık ettiği konusunda. Özellikle alışveriş mevzuunda bazı muzır şeylerin alışverişinin yapıldığı bir saha haline geliyorsa biz gençleri uyuşturucudan kurtaracağız diye sokakta istediğimiz kadar lise köşelerinde, mezarlık ağızlarında falan torbacı kovalayalım. Adamlar artık bunu pizza kutularında, pizza kuryesi gibi götürüyorlarmış. Evlere servis yapıyorlarmış bu şeyleri. Şimdi yani biz 14-15 yaşında çocukların bunlara sosyal medyadan kolayca erişebilecekleri bir yere alan açamayız. İkincisi taciz ediliyor çocuklar. Babaları yaşında adamlar tarafından. Erkeği kızı taciz ediliyor. Bunun da 50 tane misalini gördük. Buna da alan açılmaması lazım. Burada devlet her hesabı tek tek kontrol edebilme lüksüne sahip değil. Ama sadece buradan da ibaret değil canım. Mesela şeyi biliyorduk biz. Suriye'deki örgütlerin, grupların bir kısmı çeşitli online oyunlar üzerinden sayfalar açıyorlarmış. Oranı chat programı üzerinden haberleşiyorlarmış birbirleriyle. Ve böyle de takip edilmiyorlarmış. Böyle bir şey de var.
Dolayısıyla internet üzerinde belli takibattan uzak bir biçimde bazı rezaletleri yürütebileceğin alanlar olacak. Kara delikler olacak. Buna %100 engel olamazsın. İmkanı yok. Ve fakat en azından bu mevzuyu normal olmanın dışına itersin. Bu normal ve olabilir bir şey olmanın dışına çıkar. Bak bu kıymetli bir şeydir. Ben tarafım henüz Elif'i Merte'yi bilmeyen çoluğun çocuğun böyle şeylerden uzak durmasını desteklerim. 16 mıdır 17 midir ehli ihtisas tartışsın onunla. İhtisas ehli tartışsın, ben bilmem onu. Herkes kendi argümanını söylesin, bir yerde anlaşsınlar. Ben karışmam ona. Fakat olması gerekli midir? Olması gerektiğine uzun uzun tartışmamızın alemi yok. Sen de biliyorsun, sen de biliyorsun, ben de biliyorum yani. Bunu yapmak lazım, bu kadar.
Hocam akşam Beşiktaş Fenerbahçe maçı var. Ne oldu hocam maç?
2-1 Beşiktaş kazanacak tabii canım. Bu da çok ciddi bir analiz <laughs> değil. Ama kazansın ya, Beşiktaş da kazansın. Kıyamam Beşiktaş'a yani. Hani bir yere kadar söyleniyorsun. Abi Beşiktaş kıymetli kulüptür ya. Bu kadar mezbeleliğe falan ayıp, günah yani. Ben böyle çok nostalji iptilası olan bir adam değilimdir. Beni böyle çok nostaljik gösteren sebep şu. Benim Alaturka kodlarıma <laughs> hitap edecek şu an çevrede bir şey olmadığı için referans hep eskiden veriyorum yani. Yani beni Beşiktaş'a en rapt eden şeylerden birisi. Mesela Süleyman Seba çok konuşulur ya. Mesela ben Şevket Belgen'i çok severdim rahmetli. Çok komik de bir adamdı. Çok komik tarafları olan da bizzat da çok saygıdeğer bir kimseydi. Süleyman Seba hakeza böyleydi. Ben kulübün içinde futbolculuk yapmadım, amigoluk yapmadım, malzemecilik yapmadım. Canım şahsen ne kadar tanırım bilirim Süleyman Bey'i. Ve fakat vitrine dönüp baktığında bu adamlarda sen haza Türkoğlu Türk diyordun. Kaldı ki biliyorsunuz Süleyman Bey aslen Kafkas kökenlidir. Türk de değildir ama baktığında haza Türktür o. İşte bu zatlara muhabbetle başlamış bir şeydir canım. Bizim Beşiktaşlılık da zaten Beşiktaşlılığı sever, Beşiktaş'ı severdim de çocukluğumuzun bir kısmı da o oranın sokaklarında geçmiştir. Ve fakat bu şeylerle de muhabbet etmişimdir. Şimdi dönüyordum bakıyordum abi. Çocukluğumdaki Galatasaray başkanlarının kimler olduğunu düşünüyorum şimdi. Abi mesela Alp Yalman'ın bir görüntüsü geliyor gözümün önüne. Ağzında proyla şöyle gazeteye bir fotoğraf vermiş. Diğer tarafta mesela Metin Aşık'ı düşünüyorum. Allah rahmet eylesin bu arada. Şeyde değilim ha. Yani Metin Aşık iyi adam mı kötü adam mı bilmiyorum ama o daha böyle Türk burjuvası bir duruşu var. Abi şeye dönüyorsun bakıyorsun Süleyman Bey'e, Allah rahmet eylesin. <laughs> Adamcağızın duruşu, konuşması, futbol deyişi falan. Futbolcilerimiz falan deyişi. Bir Türk esnafı, bir Türk memuruydu yani. Buradan muhabbet edilir. Bu Beşiktaş'a da sahip çıkılır. Oradan bir emanettir o. Şimdikilerin har vurup harman savurmalarına da karşıyız. Şuna da karşıyım bence. Beşiktaş kendi değerleriyle vardır falandır filandır. Ya nereye vardır Allah'ını seversen? Ne olsa da futbol takımıdır bu. Burada değerleri vardır dediğim parayı basan yönetime giriyor, görüyorsun. Hani parası olmayan Süleyman Seba gibi memur maaşıyla yönetime girebiliyor mu? Şimdi başkan olabiliyor mu? Böyle bir düzen var mı? Yok. Geçiniz yani. Başka bir şey var. Milyonlukta camialar bunlar. Taraftarı şusu busu. Hepsinin ağzında küfür, kafir bir dünya şey.
Değerleriyle vardır. Nerede var? Bu değerler nerede arkadaşlar? Biz niye göremiyoruz ya? Anca efsaneler anlatıp duruyorsunuz. Ha, keşke olsa. Bu arada olacak olursa da olacak yerde Beşiktaş'tır. Onun da farkındayım. Yani bir yerde olabilecekse Beşiktaş'ta olur bu. Ama bu saatten sonra olmaz. Türkiye'de futbol aleminden hiçbir şey çıkmaz. Çok kirlendi. Maddi hesaplar çok karıştı. Yok bahisler, yok şunlar, yok bunlar. Transferde cukkalar, paralel ekonomiler, yok Redkit çetesi, yok Dalton çetesi Fenerbahçe tribününde bir takım olaylar. Kapatacağız bir futbol işini kapatalım. Topları keselim arkadaşlar. Ama önce bu akşam Fenerbahçe'yi bir yenelim. Ondan sonra kapatırız.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim efendim.
Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.